Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda konumuz üretim ve tedarik zinciri yönetimi olacak. Biliyorsunuz çok önemli bir konu. O üretimin hiç durmaması gerekiyor. Bunun için de o zinciri kontrol etmek, o sistemleri sürekli sağlıklı halde çalıştırmak çok önemli. Bakalım Işıl Şanlı Kirkit bu konuyla ilgili bize neler anlatacak? Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Sertan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi gerçekten önemli bir konu bence üretim ve tedarik. Bunu özellikle pandemide herkes tedarik zinciri ne demek diye duya duya haberlerde çok idrak etti ama tabii şimdi konuyu biraz açacağız sizinle birlikte. Ama ondan önce biraz kariyer geçmişi dinlemek isteriz sizden. Neler yaptınız, nasıl başladınız bu işe?
Tabii ki. E, İTÜ Kimya Mühendisliğinden ve ardından işletme yüksek lisanstan e, mezun olduktan sonra e, lokal bir ilaç firmasında e, kariyer yolculuğuma başladım. E, burada aslında kalite alanında çok fazla bilinmeyen e, bir e, bölümde, e, bilgisayarlı sistemler validasyonu olarak geçen bir bölümde iş hayatıma başlamış oldum. Dediğim gibi e, Türkiye'de çok fazla bilinmediği için çok fazla da destek göremedim maalesef e, ve kendimi daha e, fazla geliştirebilmek, daha e, çok bilgi edinebilmek adına e, hayatıma, kariyer hayatıma e, global bir firmada devam etme kararı aldım. E, bir sene, yaklaşık bir sene sonra Roche İlaç'a geçtim. E, Roche'da iki buçuk yıl çalıştıktan sonra da Sandoz'a e, geçtim, Sandoz İlaç'a ve burada altı yılı lokal fabrikada, beş yılı da globalde Almanya'ya bağlı olarak e, yine benzer pozisyonlarda kalite süreçlerinde görev aldım. E, Daha sonra yaklaşık bir buçuk yıl kadar Novartis'te, Sandoz'un ana şirketi olan Novartis'te yine global e, bir pozisyonda İsviçre'ye bağlı olarak çalıştıktan sonra artık kurumsal hayata farklı bir yönde devam etme kararı aldım. Çünkü on altı yıl geçmişti ve sektörde tecrübe ve birikim kazanmıştım. Bunu daha da zenginleştirmek, farklı firmalarla daha da ileriye götürmek adına danışmanlık e, yapmak istedim ve iki bin on sekiz yılı itibariyle de Accenture'a katıldım.
Harika. Peki neden bu mesleği seçtiniz desek?
E, aile geleneği diyebilirim aslında. E, ailemdeki hemen hemen herkes e, yaşam e, bilimleri olarak, life science'ı Türkçeleştirirsek yaşam bilimleri diyebiliriz, alanında e, çalışmış kişiler. E, işte ilaç firmalarında doktor olarak ya da üniversitede araştırma bölümlerinde çalışmış olan kişiler. Dolayısıyla ben de onlardan gördüğüm vizyonu devam ettirebilmek adına insan sağlığına katkıda bulunmak için e, kimya mühendisliği okuyarak ilaç sektöründe çalışmayı hedeflemiştim. E, bu şekilde de ilerledi.
Öyle de oldu.
Evet.
Peki. Ee, peki işi biraz daha açalım isterim. Neler yaptığınızı, mesela mesainiz nasıl geçer, e, işinizin hedefi nedir?
Tabii.
Ee, Bizim işimiz aslında Accenture yaklaşık yedi yüz elli bin çalışanı olan dünyanın en büyük teknoloji danışmanlığı şirketi. Biz de onun Türkiye şubesiyiz. Baktığınız zaman teknoloji alanında birçok farklı sektöre hizmet veriyoruz. E, Aklınıza gelebilecek her anlam, oto, anlamda otomotiv olabilir, e, uzay olabilir. Yani aklınıza gelebilecek her türlü alanda e, aslında Accenture dünya üzerindeki yüz en önemli şirketin, Fortune yüz olarak geçen yüz en önemli şirketin doksan biri ile beraber çalışan bir firma. Biz de onun Industry X olarak isimlendirilen iş birimiyiz aslında. Industry X ayağıyız. Ne yapıyoruz? Daha çok üretim sistemleri, işte araştırma geliştirme gibi üretim süreçlerinin içerisinde yer alacak sistemlerin dijital dönüşüm yolculuğuna yardımcı oluyoruz. Firmalarla beraber bu yolculuğu en başından en sonuna kadar götürüyoruz.
Harika. Çok büyük bir sorumluluk ama çok büyük bir şirket.
Evet.
Gerçekten teknoloji günümüzde artık nereye gideceği hiç belli değil. Ee, bakalım biz de bekliyoruz. Bu işle uğraşanlar bile, yani teknolojiyi geliştirenler bile artık bundan sonrasını çok bilemiyorlar. Ee, tabii ki sizi en çok etkileyen konular arasında diye düşünüyorum. Zor bir işiniz olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki her işte olduğu gibi bizim işimizin de hem zor hem de keyifli yanları var. Ee, yani sadece zorluklardan bahsetmek olmaz. Ee, zorlukları ne derseniz aslında çok da büyük değil. E, müşteriyle ya da işte beraber çalıştığımız firmalarla aynı dili konuşabiliyor olmak lazım. Bunu yapamadığınız takdirde onların taleplerini hiçbir şekilde karşılayamıyorsunuz ve ortaya çıkardığınız sonuç ya da önerdiğiniz çözümler hiçbir şekilde karşılık bulmuyor maalesef. O yüzden en baştan o ilişkiyi doğru kurmak lazım. Karşımızdaki kişileri doğru anlamak lazım. Ee, tabii ki çok dinamik bir sektördeyiz. Teknoloji alanında çalışıyoruz. Teknolojik yenilikleri de takip etmemiz gerekiyor. E, fakat teknolojik yeniliklerin dışında bir de beraber çalıştığımız firmaların kendi iç dinamikleri var, değişiklik talepleri var. Bunları da yakından takip etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu değişime çok çabuk ayak uydurabilmek, o çevikliği yakalayabilmek bazen hakikaten işimizi zorlaştırabiliyor, açık söylemek gerekirse. E, fakat e, çok şanslıyız ki çalıştığımız şirket bizim eğitimimize çok önem veren bir şirket. E, T Q ismini verdikleri bir e, teknoloji quotient olarak çevireceğim. E, teknoloji e, katsayısı, I Q ve E Q gibi düşünebilirsiniz. E, bu alanda belli başlı eğitimler var ve yedi yüz elli bin çalışanın hepsinin bu eğitimleri almasını zorunlu tutuyorlar. Dolayısıyla biz bu teknoloji alanındaki eğitimlerin hepsini birer birer tamamlayıp beraber çalıştığımız, işbirliği yaptığımız firmalara e, doğru şekilde hizmet e, vermemizi sağlayabiliyoruz, vermeyi sağlayabiliyoruz. E, o anlamda da şanslıyız.
Harika.
Tabii e, yani pozitif yanlarına geçecek olursak da belki ilaç sektörüyle çalışıyoruz dediğim gibi insan sağlığına hizmet ediyoruz. Bu çok ulvi bir görev. E, çok yani kendinizi tatmin eden aslında iş anlamında e, yaptığınız iş sonucunun bir karşılığını bulduğunu gördüğünüz bir alan. Dolayısıyla bu anlamda çok pozitif ilerliyor her şey ve tabii ki kendiniz de öğreniyorsunuz.
Farklı firmalarla farklı çözümler oluştururken kendiniz de bir taraftan hem kendinizi hem firmayı geliştirmiş oluyorsunuz. Bunlar da pozitif yanları.
Evet. Peki gerçekten ciddi anlamda bu kadar eğitim odaklı olabilmek, o T Q'yu yükseltebilmek gerçekten artık bu devirde bütün firmaların çok dikkat etmesi gereken bir konu. Bana kalırsa ben öyle düşünüyorum. Peki sizi diğer firmalardan, sektörünüzdeki meslektaşlarınızdan, aynı işi yürüten firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Az önce de bahsettiğim gibi Accenture dünya üzerindeki en büyük teknoloji danışmanlığı şirketi. Ee, çok farklı sayıda firmalarla çok farklı sektörlerde işbirliği yapıyoruz. Bu da bizim hem bilgi birikimimizi hem de tecrübemizi arttırıyor ve tabii ki vizyonumuzu da genişletiyor. Farklı bakış açıları yakalamamızı sağlıyor. Ee, beraber çalışacağımız kişilere de farklı çözümleri sağlamamız e, bu noktada mümkün olabiliyor. Çünkü çok farklı sayıda farklı çözümler görebiliyoruz. Ee, az önce de bahsettiğim gibi eğitim çok önemli firmamız için ve firmamızda çalışan kişiler için. Bunun sürekliliği çok önemli. Ee, bu anlamda da çalışanlarını çok destekleyen bir firma. Ee, sürekli olarak e, bu anlamda yatırımlar yapıyor ve kişilerin gelişimine katkı sağlıyor. Ee, bunların yanında tabii ki e, biz de farklı firmalarla çalışıyor olduğumuz için hem kendimizi hem de firmayı farklı anlamlarda geliştirebiliyoruz. Bu anlamda bize de iş tatmini sağlıyor açıkçası.
Harika. Peki şimdi tabii bu kadar çok eğitimler, bu böyle bir ekibin içinde olabilmek için de sanırım bazı özellikler aranıyordur firma tarafından.
Tabii ki.
Nelerdir onlar mesela? Nasıl özelliklere sahip olmak lazım sizin ekibinizin bir parçası olabilmek için?
Meraklı olmanız lazım. Öğrenmeye açık olmanız lazım. Çünkü her gün değil aslında her dakika yeni bir şey öğreniyorsunuz çalışırken. Bu anlamda öğrenmeye açık, istekli olmanız bekleniyor. Ee, az önce de bahsettim, çok hızlı değişen e, bir sistemin içerisindeyiz. Hem e, karşımızdaki beraber çalıştığımız firmaların talepleri hem de teknoloji hızına ayak uyduramıyoruz e, bazı noktalarda global olarak ve tabii ki bunu yakalamamız bekleniyor. Hatta önünde olmamız bekleniyor e, ki gereken hizmeti sağlayabilelim. E, bu anlamda da bu değişime açık, o çevikliği yakalayabilecek kişilerle çalışmayı tercih ediyoruz. Yabancı dil çok önemli çünkü e, yurt dışıyla birlikte çalışıyoruz. Günümüzün e, yaklaşık yani sekiz saatin sekiz saati yabancı dil konuşarak geçiyor. Tabii ağırlıklı olarak İngilizce ama farklı dillerde kullanabiliyoruz. E, bunların yanında tabii ki e, bu kişinin iletişim konusunda da e, yüksek seviyede yetkin olması gerekiyor. E, çünkü danışmanlık hizmeti veriyorsunuz, bir servis sağlıyorsunuz. İletişim e, bu işin temel noktası.
Kesinlikle. Ben iletişim hakkında, kendim de iletişimle ilgili bir iş yaptığım için sanırım <laughs> ama ne meslek yaparsak yapalım ben çok önemli olduğunu düşünüyorum ve e, tabii ki sizin böyle yedi yüz elli bin kişiyle sürekli e, aynı network'ün içinde olabilmek için de idealist, e, ileriyi gören, vizyon sahibi kişilerle de çalışmak çok önemli.
Doğru.
Günümüzün en büyük sorunu sanırım bu.
Doğru.
Değil mi biraz?
Doğru.
Evet ama geçecek tabii ki bugünler.
Umarım.
<laughs> Peki son olarak var mı izleyicilerimize söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir notunuz?
Eee, Sertan Bey, aslında sizinle bazı rakamlar paylaşmak istiyorum. Belki onun üzerinden son mesajı, eee, verebiliriz.
Çok sevinirim.
Eee, biz az önce de bahsettiğim gibi çok hızlı değişen bir ortamın içerisindeyiz. Çok hızlı değişen bir dünyada yaşıyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse, eee, internet kullanımı iki bin yirmi birden bu yana yüzde dört oranında bir artış göstermiş ve dünya nüfusunun yüzde altmış beşi, şu anda yaklaşık beş milyar kişi internet kullanıcısı. Bu çok büyük bir rakam. Bunun yanında, e, şöyle öngörüler var. iki bin kırk yılında yüzde doksan beş oranında bir online, e, ticaret, online alışveriş ortamı sağlanacağı öngörülüyor. Yani şu andaki yapı-, yaptığımız bütün alışverişlerin yüzde doksan beşi iki bin kırk itibariyle online platform üzerinden gerçekleştirilecek. Bu, bu öngörü var. E, bunların yanında mesela size, e, Google'daki günlük, e, yapılan arama sayısını sorsam mesela bir tahminde bulunabilir misiniz?
Şimdi beş milyar kullanıcı varsa e, aşağı yukarı herhalde bir, herkes aramasa bile herhalde bir on milyar arama oluyordur diye düşünüyorum.
Yaklaştınız. sekiz buçuk milyarlık bir arama gerçekleştiriliyor günlük bazda.
Yaklaş.
Ee, çok büyük bir rakam ki artarak devam edecek, e, baktığınız zaman. İşte ChatGPT gibi, e, farklı yöntemler de girdi hayatımıza.
Evet, evet, evet.
E, yapay zekadan bahsediyoruz. Mesela hani Artificial Intelligence, yapay zeka da çok önemli bir yere sahip. Yapay zeka sebebiyle sadece iki bin, e, Amerika'da iki bin yirmi beşe kadar seksen beş milyon kişinin işsiz kalacağı öngörülüyor. Fakat bunun yanında doksan beş milyon kişinin de, e, yeni işlere, e, yerleştirileceği düşünülüyor. Yani aslında yeni iş kolları da açılıyor teknolojiyle beraber.
Evet.
Şimdi bütün bunları değerlendirdiğiniz zaman teknolojiyle beraber hareket etmeniz lazım. Gerisinde kalırsanız sınıfta kalıyorsunuz. Hiçbir şekilde çağı yakalayamıyorsunuz, günü yakalayamıyorsunuz.
Kesinlikle.
E, bu anlamda kendinizi sürekli olarak geliştirmeniz lazım. Üretim alanında da bizim şu anda faaliyet verdiğimiz, e, üretim alanında da, e, yine aynı şekilde bu teknolojik dönüşümü, e, dijital dönüşümü, e, doğru şekilde uygulamanız gerekiyor ki, e, avantajınızı, rekabetçi avantajınızı sektörde koruyabilirsiniz. E, bu alanda çalışacak, e, kişilerin ben çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Bu değişimle beraber, e, çok dinamik bir ortamda çok keyifli bir çalışma hayatı geçireceğini düşünüyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Harika. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten teknoloji alanında dediğiniz gibi bu alanda ve iletişimimizi de geliştirmeden devam etmezsek çok ciddi problemler yaşayacağımız zamana giriyoruz. Bu yeni açılacak iş kollarında da tüm arkadaşların çok yetkin, eğitim, meraklı olması gerekiyor bunlara ki gelişsinler. Çok teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten de teknoloji artık hepimizin çok fazla kullanması gereken, kendimizi adapte etmemiz gereken bir süreç. Çünkü hayatın bir parçası, hatta hayatın kendisi olmaya doğru gidiyor. Bunu iyi kullanırsak önümüzdeki günlerde ne işle ilgili ne eğitimlerle ilgili hiçbir alanda geri kalmayız. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.